Merhaba sevgili gençler, K E V Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün beşinci sınıf sayı örüntüleri konusundan harika bomba sorular çözmeye devam ediyoruz. Hemen sorumuza bakacak olursak. Şekilde verilen örüntü dört mavi karenin ortasına sırasıyla birer birer artan rakamlar yazılarak oluşturulmaktadır. Buna göre en son on üç sayısı yazıldığında kaç tane mavi kare vardır? Sevgili gençler, sayı örüntülerindeki mantığımızı artık hepimiz adımız gibi biliyoruz. Ne yapıyorduk? Örüntünün kuralını bul, istenen adımı bul. Örüntünün kuralını bulmak istersem sizin şu anda ilk aklınıza gelen hocam dört mavi kare diyorsa şurada bir dört mavi kareyi seçeyim. dört mavi kareyi seçtikten sonra ortasına bir geldi. Daha sonra ikiyi yazmış. ikiyi yazmak için şurada dört mavi kare. Daha sonra üçü yazmış. Şurada dört mavi kare. Ben burada örüntüyü bulamadım. Neden dersen şurada hep bir iç içe geçme var. Buradaki kare aynı zamanda birinde, aynı zamanda ikinin de. E, o zaman ben buradan örüntüyü bulamam. Benim düzgün bir şekil elde etmem için şöyle bir çizim yapsam ne dersiniz? Ben şöyle ayırmak istiyorum. Şuradan ayırdım. Şuradan üç kareyi aldım. Buradan üç kareyi aldım. Buradan üç kareyi aldım. Şimdi telefonunuzu, tabletinizi yan çevirip dikkatli bakmanızı istiyorum. Burada üç kare bir sayı. üç kare bir sayı. üç kare bir sayı. İç içe geçen ortaklaşa olarak kullanılan bir kare yok. O zaman ben size şunu desem. üç karede sayı, üç karede sayı, üç karede sayı. Bu şekilde devam ettireceğim. Bize on üç soruyor. on üçü bulacağım. Ama en son olarak da şurada tekrardan bir çizim yaptığımda en sona bir tane de kare ekleyeceğim. Çünkü dört tane karenin ortasına sayı yerleştiriyorum. Ben burada örüntüyü biraz bozdum. üç kare şeklinde ilerlettim. Sevgili gençler, bu dediklerim doğrultusunda çözecek olursak. Mantığım neydi? üç kare bir sayı. üç kare bir sayı. En son on üç sayısını yazdığımda kaç tane mavi kare? Her sayıda üç kare ise on üç çarpı üçten otuz dokuzdur. Son olarak şeklim şöyle oldu dersem ortada on üç yazıldı. Ne yapıyordum? dört tane kare olduğu için hemen on üç sayımın sağına bir tane de kareye eklersem buradan Öncekinde otuz dokuz tane kare oldu. En sonda buraya bir tane kare eklediği için en sondaki kare sayım kırk tane mavi karedir. Cevabımız A seçeneğidir. Sevgili gençler, umarım sorumuz anlaşılmıştır. Örüntünün kuralı harikaydı. Çok dikkatli olmanız gerekir. Bu tarz sorularda bazen bu şekilde değişiklikler yapmanız gerekebilir. Umarım sorumuz anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum herkese.